Merhabalar dostlar, İlksahibinden kanalıma hoş geldiniz. Umarım videolarımla e, sizleri bilgilendirmek için faydalı bilgiler veriyorumdur. Bugün sizlere on yıl önce bir doksan üç model Toyota Corolla, yine ilk sahibinden, altını çizerek söylüyorum, ilk sahibinden bir araç almıştım. Yaşlı bir teyzeden. Onunla alakalı e, trajikomik bir e, hikayemi anlatacağım sizlere, bir anımı anlatacağım. E, araba Suadiye'deydi, e, net hatırlıyorum. Araba doksan üç model, e, X L paketi, e, hata boya yok arabada, yumurta kasa. O dönem o kasalar me-, e, çok, e, yoğun satılıyordu. İnsanların da, e, çok keyifle bindiği bir arabadır o araç. Genelde Bursa tercih eder o arabaları. E, en çok arabaların şu anda hala bile Bursa'da o arabalar çok fazladır. Çünkü belli lokasyonlarda insanların tercih ettiği arabalar vardı. Mesela şöyle söyleyeyim size, Volvo Denizli'de çok meşhurdur. Denizli halkı, Denizli insanları Volvo arabaları çok sever. Çok enteresan gelecek değil mi size bu bilgi? Ee, Renault grubu da tabii Bursa'da olduğu için Renault grubunun ve Fiat grubunun da çok fazla insanların tercih ettiği bir, e, durum söz konusu. Anıma döneyim. Araba ilk sahibinden doksan üç model, hatasız boyasız, yumurta kasa, çok temiz bir araba. Ee, ilana baktım. Tabii Kadıköy'den bakıyorum ağırlıklı. İlk sahibinden ve Kadıköy. Bu hiçbir zaman değişmedi. Hala da öyle. Arabaya baktım. Normal sabit bir numara yazıyor. iki yüz on altılı bir numara yazıyor. Aradım. Yaşlı bir teyze. Zaten orada isim soyisim de kadın hanımefendiydi. Aradım. Yaşlı bir teyze çıktı. Çok ağır konuşuyor. Tabii belli bir yaşta. seksen yaşında civarı. Teyzeciğim merhabalar. Rahatsız ettim sizleri. Arabayla ilgileniyorum. Vaktinizi de çok almayayım. Arabayla ilgili bilgi verebilir misiniz? Evladım, eşim vefat etti. Arabayı da kullanmak istemiyoruz. Gördüğümüz zaman anıları vesaire onlar canlanıyor. Tamam teyzeciğim, sıkıntı yok. Ben arabanıza bakmak istiyorum. Niyetim ciddi. Arabanızı alacağım. Sizi de çok yormayacağım. Arabaya bakmam yeterli. Sizin sözünüzde itimat ediyorum ki arabadan da anlıyorum. Arabaya baktığım zaman aldığım hiçbir arabaya ekspertiz yapmadım. Çünkü baktığım zaman, ama öncesinde de dersime çalışırım. Antrenmanlıyım. Arabaya baktığım zaman e, onun röntgenini çekerim. Yani trimlerinden, duruşundan. Öncesinde ilanı iyi okuduğum için o telefon numarasından bile o arabanın ilk sahibinden olup olmadığını anlarım. O arabanın açıklamasına yazmasından anlarım. Çektiği resimden anlarım. Alsatçı olmadığını anlarım. Dersime çalışırım, öyle giderim. Hiçbir zaman da yanılmadım. Allah da yanıltmasın. Teyzeyle mutabık kaldık. Ertesi gün buluşacağız teyzeyle. Teyze seksen yaşında civarı.
Ertesi gün gittim arabanın yanına. Teyze yolun karşısında, arabada e, direkt şeyde kaldırımın yanında. E, teyzeyi tabii yürüyemiyor. Anladım çünkü karşıdan gelirken teyzenin yaşlı olduğunu ve sağlıksal problemler çektiğini. Teyze, karşı, karşıya geçtim. Teyzenin koluna girdim. Arabanın yanına geldik. Araba yaşlı, uzun süredir kullanmıyor. İşte reçine falan olmuş arabanın belli yerlerinde. O gerçi düzelttim, hallettim onları. E, yapraklar vesaireler. E, arabaya baktım dıştan. Kapısını açtım. İstetme, motor vesaire baktım. Arabayla alakalı aküsü vesaire bitmiş mi? Hiçbir sıkıntı yok. Tık diye çalıştı zaten araba. Ee, teyzeyle dedim ki hani alış, yani noter işlemleriyle vesaire baktırmayacak mısın dedi. Dedim yok teyze baktırmayacağım. Araban temiz, düzgün zaten bir problem. Yedek anahtar, yedek anahtarı dahi vardı arabanın. Ee, <laughs> kol şeyde baston kilit dahi vermişti. Hala da onu kullanıyorum. Babam kullanıyor. Ee, arabayı baktık. Noter sürecine geçeceğiz. Teyzeyle gün anlaştık. Yani hangi gün yapabiliriz? Ee, çocuğum dedi ertesi gün yapalım dedi. Tamam dedim teyzeciğim, sıkıntı yok. Arabanın var mı herhangi bir problemi? Vergisini ödemedim dedi. Vergiyle alakalı bir problem var dedi. Çünkü ev değiştirdik dedi. Yüksek ihtimal ona eşim de vefat ettiği için mirasla alakalı prosedür işlemler var dedi. Bir vergi, vergi dairesine gitmemiz lazım Kadıköy'e dedi. Çok da uzatmayayım. Ertesi gün oldu. Teyzeyle buluştuk. Minibüse bindik, sarı dolmuşa bindik. Oturduk, teyzeyle gidiyoruz kol kola. Vergi dairesine geçtik. Vergi dairesindeki memura gittik. Dedik böyle böyle bir durum var. Arabanın satışını alıcı benim. Teyzeciğim de arabayı bana satacak. E, konuyla alakalı bir bakabilir misiniz arabanın seceresine, var mıdır bir sıkıntı? Vergisi bir, birkaç problemi çıktı arabanın. Ben ödeyeceğim vergisini. Şeyden düşeceğiz, mahsup, mahsuplaşacağız e, fiyatıyla alakalı. Akabinde e, tam teyzeyle ya, memurla konuşurken teyze birden beni unuttu. Teyzenin unutkanlık gibi bir durumu varmış. Teyzeciğim sen kimsin dedi, ben seni tanımıyorum dedi. Evladım ben dedi bu adamı tanımıyorum dedi. Teyzeciğim Hakan ben, alıcıyım. İki gündür konuşuyoruz ya, arabayı alacağım. <laughs> Nasıl olacak? Teyzenin Alzheimer mı? O yatan bir hastalığı var böyle unutkanlıkla alakalı. Belli bir yaşta ya teyze yapma etme. Adam şüphelendi tabii ki. E ne yapacağız, ne edeceğiz? O olmadı o gün. Neyse yani sıkıntı yoktu. Aşağı indik, teyze beni hatırladı. Ya teyzeciğim yukarı çık, yani niye beni hatırlamıyorsun? Ne oldu? Bir şey mi var sende? Yok dedi, bende unutkanlık var dedi, unutuyorum bazen. E nasıl olacak teyzeciğim falan. Dedi ki memur sağlık raporu getireceksiniz. Ayda saat beş civarı, o gün olmadı. Teyzeyle artık beşeri gibi ilişki kurduk teyzeciğimle. Baya baya her gün birlikteyiz. Teyzemin koluna girdim. Sarı dolmuşumuza bindik. Tırım tırım evine bıraktım teyzemi. Yukarı kadar çıkardım. Teyzeciğim ellerinden öperim. Yarın görüşmek üzere. Yarın oldu. Gidiyoruz vergi dairesine. Neyse o gün unutmadı. Ee, köpekler geliyor ama inşallah bir şey olmaz. Ondan sonraki süreçte vergi dairesini hallettik. Vergi dairesinde unutkanlık olmadı. Oradan notere geçeceğiz. Notere geçtik. Çat, noterde tam işlemleri yaparken dedi ki sen kimsin dedi, ben seni tanımıyorum. Ya teyze kurban olurum.
Ne yapmam lazım beni hatırlaman için? Bir çözüm yolu vesaire. Teyzeyle orada sıkıntı yaşadık mı? Sağlık raporunu almaya gittik. Sonra güncelledik. Sağlık raporuyla alakalı bir problem çıktı. Ertesi gün, üçüncü gün. Ertesi gün tekrar gittik notere. Tabii noterle problem yaşadık. Siz kimsiniz? Teyze kim, sen kimsin vesaire. Ben anlatıyorum. Kendimi ifade etmeye, etmeye çalışıyorum. Meramımızı anlatıyorum. Neyse, sıkıntı yaşadık. Ertesi gün gittik. Sağlık raporuyla, güncel sağlık raporuyla <laughs> gittik teyzeye, e, notere. Satışını aldım arabanın. Teyzeciğimi de eve bıraktım. Öyle bir trajikomik hikayem var. Bayağı da uzun soluklu bir süreç oldu satışla alakalı. Arabadan çok memnun kaldım. Yaklaşık bir dört ay falan bindim. E, çok sevdiğim, hala da görüşürüm. Mehmet Bey'e sattım arabamı. E, o da hala da kullanır. Çok keyifli ve efsane bir kasadır. O, onun bir şeyi vardır. Yani o kasa e, hala da şu an bindiğinde hiçbir sorun yaşatmadan çok keyifli bir şekilde binebileceğiniz araba. Japon arabası her zaman makbuldür. E, tercih ettiğim arabalardır alıp satım yaparken. Onun haricinde aradan bir altı ay geçti. Teyze beni sabit numaradan aradı. Evladım sen kimsin dedi, numaran kayıtlı. Teyzeciğim benim. İsmini de hatırlamıyorum teyzenin. Benim araba aldım ya, sende unutkanlık var, evet biliyorum. Senin için ne yapabilirim teyzeciğim? Onu söyle ben yapayım. Yani sağlıkla alakalı bir isteğin varsa, bak bir yere götür getir işlerin varsa beni evladım bil, ben sana yardımcı olayım. Teyze sonra beni hatırlamadı. Sonra kapattık telefonu. Ondan sonraki süreçte aradan belli bir süre geçti. Teyze e, beni de aramadı. Ben de o aramadığı için ben de aramadım. Çünkü sabit numaradan rahatsızlık da vermek istedim, istemedim. Böyle bir hikayem var. Sizlerle paylaşmak istedim. Bu hikayelerimin devamı gelecek. İlk sahibinden özellikle Kadıköy'den aldığım arabalarla alakalı sizlere paylaşacağım. Çünkü çok farklı hikayelerim de var bu araba süreçleriyle alakalı, alsatla alakalı. Bir dönem yaptım. Ee, yaklaşık on yıl önce e, bir dönem e, kendim e, ufak tefek hem bindim hem sattım ama özellikle ilk sahibinden hala da bu kafadayım. Kanalı açma sebebim de bu. İnşallah sizlere seyir zevki veriyorumdur. İnşallah videolarımı da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları.